Karşınızda kerevit var.
Allah'ım yarabbim.
Ya aşkım ya. Vallahi yapamam. Bir şey söyleyeceğim, bu çok zor bir şeymiş ya.
Hadi hadi.
Merhabalar, ben İpek, profesyonel mutfak şefiyim.
Merhaba, ben Cansu.
Merhaba, ben Eray. Profesyonel mutfak şefi değiliz.
Profesyonel mutfak şefi değiliz.
Ve bu haftanın konsepti çorba.
Mercimek.
Domates.
Başka bir şey pişmedi hiç.
Dışarıda kelle paça içmeyi severim.
E tabi işler o kadar kolay olmuyor.
Bence olur olur ya, yaparız.
Yoksa bu bir gazpacho mu?
Gasperini.
Ne yapacağız ki ya? Sürprizlerle dolu bir gün olacak.
yüz yirmi sekiz liraya geldi. altı bin üç yüz elli lira.
Tamam, biz hazırız.
Ne hazırsın aşkım, ne yapacağız?
Sa <laughs>
Bakalım neler olacak.
Yaparız bir şey ya.
Tadını çıkarın.
Evet, gerçekten altın tozu. Hepsini harcama da yarısını geri getir. <laughs>
Tarifin adı bisk.
Bisk. Ne?
Bisk.
Bisk mi?
Konuklarım ne yapacak? Çok merak ediyorum.
Kafalardan ayır, kuyruklardan çek.
Aşkım kafası orası değil. Bunu ben hiç anlamadım oraya.
Nasıl çıkartamazsın?
O ne? Şu ne?
<laughs>
Oo, çok lezzetli.
Ya bir şov yaptık da.
Stres oldum, stres. Altıya kesildi, dörde kestim.
Ah!
Aşkım bu ne aşkım?
Nasıl oldu?
Biraz ellerim titremeye başladı. <laughs> Sodyum aljinat banyosu yapma zamanı.
Ne olduğunu bilmiyorum.
İki, bir.
Bir.
Ah!